Eser öter bülbüller, sinema taşlara yandı gidiyor. Gönlüm boş hayale kaldı gidiyor. Her sabah eser öter bülbüller, sinema taşlara yandı gidiyor. Gönlüm boş hayale kaldı gidiyor. Bıraksın yolların dolandım geldi, ağır billerin bağlı kaldı. Günah boynuna işte ben öldüm, sinema taşlara yandı gidiyor. Gönlüm boş hayale kaldı gidiyor. Günah boynuna işte ben öldüm, sinema taşlara yandı gidiyor. Gönlüm boş hayale kaldı gidiyor.
Evet. Kameraman arkadaşımıza bir adet telefon kulaklığı lazım. Geçici olarak eğer gençlerde varsa bir kulaklık temin edebilirsek.
Emre, sende var mı?
Telefon kulaklığı. Yani telefondan MP3'ten müzik dinleyen gençlerimiz vardır. Geçici olarak, temelli değil yani. Hemen kameraman arkadaşa verirsen. Teşekkür ederim canım, sağ olasın.
Sayın çok kıymetli büyüklerim, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili genç arkadaşlarım, Dedemli Sıla-i Rahim Şenliğimizi hepiniz şeref verdiniz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Dedemli'den, Doluhanlar'dan, Gülvet'ten, Çatdere'den, Koru Alan'dan, Yalın Çevre'den, Konya'dan, Alanya'dan, İzmir'den, İstanbul'dan, dünyanın dört bir yanından desek yalan olmaz. Şenliğimize iştirak etmek için geldiniz. Şerefler verdiniz. Allah bu geleneğimizi bozmasın. Dirliğimizi, düzenimizi daim eylesin. Şenliğimizi hayırlarla, bereketlerle tamamlamayı nasip eylesin. Dedemli Seyit Bayram Veli Eğitim, Kültür ve Yardımlaşma Derneği Alanya Dedemli Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği, İstanbul Dedemlililer Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği, derneklerimizin ortak işbirliğiyle baş başa vererek omuz omuza, gönül gönüle gerçekleştirdiği bu buluşmada emeği geçen bütün kardeşlerimize şükranlarımızı arz ediyoruz. Programımız Kur'an-ı Kerim tilaveti, İstiklal Marşı, saygı duruşunun akabinde İstiklal Marşı, açılış konuşması, ney dinletisi, arkadaşımız gelebildiyse ben henüz göremedim ama inşallah o da programımıza iştirak eder. Protokol konuşmaları, ilahi dinletileri ve serbest müzik programlarıyla devam edecek.